Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün mantarlı tavuk sote yapacağım arkadaşlar. Malzemelerim bir kilo e, kuşbaşı doğranmış göğüs etim arkadaşlar. iki paket mantarım, iki tane soğanım, bir tane kapya biberim, bir çor e, yarım çorba kaşığı biber salçam var arkadaşlar. Baharatları da siz isteğe göre koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı e, kekik, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kimyon attım arkadaşlar. Malzemelerim bunlar. Bir çay bardağı da zeytinyağı kullanıyorum. Şimdi bunun yapım aşamalarını göstereceğim sizinle. Önce soğanlarımı doğruyorum arkadaşlar. Şu şekilde küçük küçük doğruyoruz arkadaşlar soğanlarımızı. Yağımı tencereye alıyorum. Soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımız pembeleşene kadar kavuruyoruz. İçini çıkarttığım kapya biberimi şu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Çok küçük olmayacak. Mantarlarımı da bu şekilde doğruyorum. Bu şekilde doğrayacağız arkadaşlar. Soğanlarımızı biraz soteledikten sonra tavuklarımızı ilave ediyoruz.
Bu şekilde biraz suyunu salıp çekene kadar soteliyoruz. Mantarlarımı doğradım arkadaşlar. Köklerini de doğruyorum ben ziyan olmasın diye. Hem de lezzetli oluyor. Tavuklarımız bu şekilde sotelendi biraz. Şimdi üzerine mantarlarımı ilave ediyorum. Soteliyoruz iyice. Bu şekilde mantarımızla tavuklarımız soteleniyor arkadaşlar. Siz üst, isteğe göre başka baharatlar da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada e, biber salçamı da koydum arkadaşlar. Birbirine karışsın diye. Bu şekilde iyice soteliyoruz. Baharatlarımı da ilave ettim. Tavuklarımız, mantarlarımız sotelendi. Bir kaşık tereyağı ilave ediyorum lezzetlenmesi için. Kapya biberlerimi de bu arada ilave ediyorum. Önceden atmıyorum, dağılmasın diye, içinde güzel görünsün. Hem de lezzetli olsun diye. Önceden atarsam biberler dağılıyor. Bu şekilde biraz daha soteleyeceğiz arkadaşlar. Sotem hazır arkadaşlar. Biberlerimi attıktan sonra on dakika daha kavurdum. Bu şekilde arkadaşlar. Altını kapatıyorum. beş tane patatesimi soydum arkadaşlar. Bu şekilde doğradım. Bunları ben yağda kızartacağım. Siz fırına da verebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz o şekilde kızartın. Kızarttığım patateslerimin üzerine arkadaşlar sotemizi gezdiriyorum.
Bu şekilde servis yapıyorum. Videomu izleyip beğendiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.